Bazı zamanlar hayatta olduğum için sürekli şükrediyorum, sürekli şükrediyorum. Bazı zamanlar geliyor hayatta olduğum.
Arkadaşlar, Kurban Bayramı'nda Paylaço Tayfun ile kurban keseceğiz. Yakında videosu gelecek. <laughs> Abi güzel mi? Beğendin mi?
Güzel.
Harbi mi? Ben de bakayım tadına. Arkadaşlar, yemin ederim tadı mükemmel. Gelip İstinye'de, İstinye sahilde burası. İstinye Sahil Hukka Kafe'de. İstinye Sahil Hukka Kafe'de gelip hamburger yiyebilir, nargile içebilirsiniz. Çok güzel mekan. Tayfun'la ara sıra geliyoruz biz. Gelip burada takılabilirsiniz. Güzel mekan.
Hamburger çok hoşuma gitti.
Bak şeyler de geldi, içecekler de geldi.
Kokteyli ben kat kat yaptım. Bir katında fresh, bir katında dondu.
Aha.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Bak bakayım tadına, beğeneceğim mi? Abi sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu içersen Hulk falan olabilirsin yani, ben sana söyleyeyim.